Eğitim meselesi bizim olmazsa olmazımız. Orası sadece madencilik yapan ticari bir kuruluş değil, insanları bir miktar daha kendi içimize almayı planladığımız bir faaliyet olduğundan kadın ve eğitim meselesine çok ayrı gözle baktık. Talep de çok olunca bize de ister istemez çok hem heyecan verici hem destekleyici hem de bizi böyle motive edici projeler ortaya çıktı. Biz yöredeki kadınları, onların yeteneklerini, bilgi birikimlerini, isteklerini bir yere kanalize ederek günlük hayatın içinde, ekonominin içinde daha çok yer alsınlar diye takım projeler ürettik. Tabii bu sadece bizim tek başımıza yapabileceğimiz bir proje değil. Düşünce olarak çok iyi ama bir takım bileşenlerle bu işleri bizden belki profesyonel anlamda daha iyi bilen kurumlarla, STK'larla birlikte yapma ihtiyacı ortaya çıktı.
Burada bulunmamızın sebebi Tüprag ve Kadın Dostu markaların birlikte geliştirdiği bu projede KAGİDER olarak destek vermek adına buradayız. Çünkü ekosistemi destekliyor olmak bizim en önemli misyonlarımızdan birisi. TÜPRAG'ın yapmış olduğu bu projede kadınlara dokunuyor olmak, yeni girişimciler yaratıyor olmak, özellikle yöresinde fark yaratan kadınları, girişimcileri açığa çıkarmak adına yapmış olduğu bu projeyi çok destekliyoruz. KAGİDER'in de en önemli ulaşmak istediği noktalardan birisi bu. Tekrar çok teşekkür ediyorum.
ÜretenKadınlarGüçlüYarınlar projesi Menderes'teyiz bugün. Projenin bu aşamasında üretici kadınlarımızla birlikte sivil toplum kuruluşları, yatırımcılar ve medya ile bir araya geldik. Üretici kadınlarımız projeler hakkında bilgi verdiler ve projeye destek toplamaya çalıştılar. Biz de Efemçukuru Altın Madeni olarak onlara bu ortamı yaratmaktan çok memnunuz. Güzel bir katılım var, ilgi güzel, çok keyifli bir ortam oldu. Katılan herkese çok teşekkür ederiz.
Merhabalar, ben Kibariye Çakıcı, Çatalca Köyü'nden katılıyorum. Arıcılıkla ilgili kurslara gittik, kurslarımızı aldık, belgelerimizi aldık. TÜPRAG'a ve Nazlı Hanım'ın ekibine katkısı olan herkese çok teşekkür ediyoruz.
Ben Kavacık Köyü'nden katılıyorum. Hanife Ünalan Yıldırım. Doğal ürünler satmak için kendi ürünlerimi ve çevre köylerin ürettiği ürünleri internet üzerinden pazarlamak istiyorum.
Ben Efemçukuru Köyü'nden Gülizar Karataş, TÜPRAG'dan arıcılık eğitimi aldım. TÜPRAG'a çok teşekkür ediyorum.
Merhaba, ben Burcu Çakıcı. Üreten Kadınlar Güçlü Yarınlar projesinin adı altında biz de bir destek olalım dedik ve kadınlarımızla birlikte üzüm çekirdeği yağını hayata geçirmeyi planlıyoruz. Üzüm çekirdeği yağı üretim tesisi kurmayı düşünüyoruz. Tüprag olmak üzere burada gelip bize destek olan diğer katılımcılara da çok teşekkür ediyoruz.
Merhabalar, ben Efemçukuru Köyü'nden Hülya Karataş. Çalışan kadınlar güçlü yarınlar dediler. Bizi buldular. Çok teşekkür ederiz. Zaten Tüprag her zaman yanımızdaydı.
İsmim Nebiye Tunç, Menderes'te yaşıyorum. Eğitim alarak başladım. Ege Üniversitesi Ödemiş Meslek Yüksekokulu Tıbbi ve Aromatik Bitkiler bölümünü bitirdim. Projeyi Tüprag kanalıyla duydum. Tüprag bu bölgeye çok yatırımlar yaptı ve bizler de Tüprag'ı belediye sayesinde duyduk. Yapmak istediğimiz bir plantasyon kurup tıbbi bitkilerle ilgili bize en iyi verimi nasıl verecek diye araştırmasını yaptıktan sonra projeyi onun üzerinden götüreceğiz.